Kaleci Livakovic artık resmen Fenerbahçe'de diyebiliriz değerli arkadaşlar. beş yıllık bir sözleşme imzalandı. Livakovic an itibariyle artık Fenerbahçe'de. Biliyorsunuz Dinamo Zagreb kulübünde forma giymekteydi ancak kulüpten ayrılmak istediğini kulübe bildirince arkadaşlar yapabilecek hiçbir şey yoktu Dinamo Zagreb tarafının. Bu nedenden dolayı zaten Fenerbahçe geleceği belliydi. Bir iki aydır Fenerbahçe haberleri konuşuluyordu arkadaşlar. Dinamo Zagreb e, tur atladığı için Avrupa'da transfer biraz olsun geç oldu arkadaşlar. Ama sonuç itibariyle bugün transfer açıklamasını bekliyoruz arkadaşlar. beş yıllık bir sözleşme, e, yıllık maaş detaylarını şu an için bilmiyoruz ancak e, K A P bildiriminden sonra her şey belli olacaktır arkadaşlar. E, güzel bir transfer oldu Livakovic adına, Fenerbahçe adına. Ancak e, kalede İrfan Can Eğribayat'ın olduğunu söyleyelim. Şimdi İrfan Can'ın son günlerdeki performansı gerçekten muazzam derecede. E, kaleye şimdi kim geçecek? Livakovic mi geçecek? İrfan Can Eğribayat mı gidecek? Çünkü ikisi de çok iyi kaleci. E, Livakovic'in oturma gibi bir olasılığı hiç yok neredeyse. Çünkü mükemmel derecede kaleciliği yapan bir kaleci. Biliyorsunuz e, Hırvat kalesini uzun yıllardır koruyor. Hırvatistan kalesini, Hırvatistan milli takımının kalesini ve gerçekten perform- performansı bir türlü düşmeyen bir kaleci. Bu nedenden dolayı e, ihtimaldir ki ilk on bire yazılabilir ancak e, dünkü maç Twente maçında İrfan Can Eğribayat'ın son e, kurtarışlarını görmüşsünüzdür muhakkak. Müthiş kurtar kurtarışlara imza attı İrfan Can Eğribayat arkadaşlar. E, umuyoruz ki e, kaleyi en iyi olan korur arkadaşlar. Büyük ihtimalle ben Livakovic'in kaleye hazır olduktan sonra kaleye geçeceğini düşünüyorum. E, ilk on birde muhtemeldir ki Livakovic'i göreceğiz arkadaşlar. Hem tecrübe bakımından hem e, atik olması ge- gereken bir futbolcu arkadaşlar. Çünkü ger- gerçekten e, iş yapabilen Avrupa'da e, tecrübesi olan bir futbolcu. Bunun yanı sıra transfer detaylarına geleceğiz. Altay Bayındır'ın Manchester United kariyeri e, artık az bir süre içinde başlayacak. Altay ile ilgili arkadaşlar haberimizi kanalımızda bulabilirsiniz. Altay Bayındır artık Fenerbahçe yolunda. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.